Formula bir iki bin yirmi dört sezonunun Brezilya Grand Prix'si hafta sonu öncesinden herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber ve Kubilay Hoca ile birlikte, Kubilay Vergili ile Brezilya Grand Prix'si öncesinde şöyle bir göz atış yapacağız aslında hafta sonuna neler olabilir, bizleri neler bekliyor olabilir, kim daha hızlı olabilir şeklinde. Öncelikle aboneliklerinizi sizlerden rica ediyoruz. Beğenileriniz ve yorumlarınız da aslında bizlere destek veriyor. Ayrıca bir de sorumuz var Kubilay Hocam. Ödüllü bir soru.
Aha.
Şöyle ki, sizce Brezilya Grand Prix'sinde ana yarışta ilk üç hangi sürücülerden oluşur?
Podyum tahmininizi bekliyoruz.
Podyum tahmininizi bekliyoruz. Kazanan iki arkadaşımıza ödüllerimiz olacak. Bir arkadaşımıza Red Bull kiti, bir arkadaşımıza da bir aylık T O T T V üyeliği hediye edeceğiz. Bunu da buradan söylemiş olalım. Dediğim gibi ana yarışa dair tahminlerinizi, ilk üç tahminlerinizi bekliyoruz. Biz de yarış sonunda biraz da eğlence olması için aslında bu tarz tahminlerimizi yapacağız.
Aynen.
Kubilay Hocam, şimdi Brezilya'ya geçiyoruz. Burada aslında Amerika turumuz kaldığı yerden devam ediyor. Bu sefer Güney Amerika'ya doğru iniyoruz. Ve Brezilya'da pist şekli daha çok kime uyuyor? Hangi takımın öne çıktığını görebiliriz. Öncelikle senden başlayalım.
Ya ben normalde çok temkinli bir adamım ama bu pist tam olarak McLaren aracına göre yapılmış gibi duruyor. Ya McLaren'in en güçlü olduğu viraj tarzına bakarsanız orta hızlı virajlar ve pistin neredeyse tamamı orta hızlı virajlardan oluşuyor.
Hı hı.
Çok fazla önden kaymaya meyilli virajlar var. Bu bazı rakiplerine avant sıkıntı yaratabilir McLaren'in. Ben açıkçası McLaren'in burada favori olduğunu düşünüyorum. Ama Ferrari tarafında aracı ne kadar çalıştırdığını biliyoruz. Bence yine McLaren Ferrari olacak ama işte Meksika'da Ferrari'yi McLaren'in önünde görürken burada tam tersi. Ben McLaren'i Ferrari'nin önünden, önünde görüyorum.
Doğru.
Ee, öte yandan Red Bull tarafı burada biraz zorlanıyor zaten. Yani iki bin yirmi ikide zorlanmışlardı burada. iki bin yirmi üçte de aslında zorlanmışlardı. Norris'in bir hatta liderlik hata da vardı ve işte o sene bütün yarışları yirmi beş saniye kazanan bir Red Bull varken dokuz saniye civarı bitmişti. Çünkü tümsekler var. Red Bull aracının sevdiği tarz yüksek hızlı virajlar yok. Yani bir tek işte bu tepeye tırmandıktan sonra sağa dönülen hızlı viraj var ve işte Hamilton'ın glue atak yaptığı yere doğru inilirken o bölüm.
Hı hı. Aynen. Orta sektör sonu var aslında.
Aynen, bir tek orası var. Ben o yüzden açıkçası McLaren tarafının burada favori olduğunu düşünüyorum. Hani McLaren ile Ferrari arasında bir güç kıyaslaması yaparsak ben son sektörü Ferrari'ye gideceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama ilk sektörün bayağı yakın iki araç arasında, orta sektörün McLaren'de olmasını bekliyorum. Böyle bir güç dengesi olabilir.
Orta sektörü biraz Meksika'nın son sektörüyle eşleştirebilir miyiz sence? Oradaki gücüyle McLaren'in.
Ben, ben kesinlikle yapabiliriz ki McLaren ne kadar güçlü olduğunu görmüştük orada.
Hı hı. Yani o yüzden söylüyorum.
Bir de üzerine çekiş yok bu pistte. Yani Ferrari'nin çok güçlü olduğu bir departman da yok.
Bir tek işte son sektörün başlangıcında tam olarak çekişin önemli olduğu bir kısım var.
Ha, işte o yüzden Ferrari'ye verdim zaten son sektörü. E, son sektör bence Ferrari'nin olacak. İlk sektör bence kafa kafaya olacak. Çünkü McLaren'in ben S'leri iyi döneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, orta sektör McLaren'in bence güçlü olacağı.
McLaren.
Ya Ferrari McLaren yine bir şekilde kafa kafaya gelir ama ben biraz daha bir adım önde e, McLaren olacağını düşünüyorum. Bir işin tabii Mercedes tarafı da var. Çünkü Mercedes burada iyi performans gösteriyor aslında.
Ve aslında iki bin yirmi ikideki galibiyetleri belki de onların iki bin yirmi üç yılında yakmalarına, hatta şu anki durumda olmalarının bile sebebi olarak gösterebileceğimiz yarışlardan bir tanesi.
Mahvetti. Öyle.
Biraz yanlış yöne gitmelerine de olanak sağlamış oldu. Mercedes de burada X bir faktör olarak karşımıza çıkabilir ki aslında Mercedes için hep konuştuğumuz şey şu. Meksika'da her şey onlar için iyi gitseydi de biraz daha farklı bir şey konuşabilirdik. Hani galibiyet için olmasa bile muhtemelen bu kadar geride kalmayacaklardı.
Ya otuz saniye yediler yani.
Saniye olarak evet otuz saniye yediler. Bir de şunu söyleyeceğim Brezilya ile alakalı, sprint hafta sonu.
Hı.
Ve en son sprint hafta sonunda Kota'da biz belirli oranda McLaren'in problem yaşadığını gördük. Özellikle alameti farikası olan denge tarafında biraz problem yaşadılar.
Evet.
Ve ayar bulmak için gerçekten çok kısa süreler olacak. Tek bir antrenman seansı var ve bu tek antrenman seansıyla beraber yağmur ihtimali var. Bugün bu arada şunu da söyleyeyim.
Evet.
Pazartesi günü itibariyle çekiyoruz biz bu bölümü.
Aynen, yağmur şeyi de çok değişiyor bu arada yağmur şeyi.
<laughs> Onu da söyleyelim. Yani çok değişiyor. Kuru zemin olursa ben biraz daha McLaren tam belki yüzde yüz keskinliğine ulaşamıyorum. Mesela Macaristan, Hollanda gibi yarışlar McLaren'in gerçekten paramparça ettiği yarışlardı.
Evet.
Ama e, sprint hafta sonu olduğu için ben McLaren'den zaten o denli güçlü bir performans bence göremeyeceğiz. Yine hızlı olacaklar ama Ferrari'nin de ben çok yakın kalacağını düşünüyorum şahsen, sana da paralel olarak aynı şekilde.
Aynen. Ya araç ayarlama konusunda bence Ferrari'nin avantajı var. O biraz fark kapatabilir diye düşün.
Evet.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Şöyle söyleyebiliriz o zaman. Pist şekli McLaren'e uyuyor ama hafta sonunun formatı Ferrari'ye biraz daha güçlendiriyor diyebiliriz.
Ferrari'ye evet. Ferrari'ye biraz daha avantaj kazandırıyor diyebiliriz orada.
Mercedes tarafında şunu eklemesini yapayım. Bence Mercedes tek turda burada pole için savaşacak. Ama yarış temposu bence yine Ferrari McLaren'in gerisinde olacak.
Yine sıkıntı. Lastik kullanımı gerçekten çok kötü durumda bu arada. Ama bak, yağmurlu olması durumunda o zaman, ama orada da işte biraz şu nokta var abi.
Hiçbir şeyi ayarlayamıyorlar şu an ya. Hiçbir şeyin farkında değiller. Ha, yağmurda olabilir.
Bunu Kanada'da gördük ya. Yağmur lastiklerinin düşmeye başladığı noktada Mercedes hafif kurumaya başladığında Mercedes paramparça ediyor o lastikleri, yine yok ediyor yani tam olarak.
Pist böyle hafiften kurumaya başladığında yakıyor, mahvediyor. Ya bütün yarış yağmur yağması ve F I A'nın yarış devam ettirmesi lazım Mercedes'in iyi performans göstermesi için.
Ve hava sıcaklığının sekiz dokuz derece falan olması lazım.
Tabii de pist sıcaklığı böyle yirmi derece civarı olacak. O zaman Mercedes uçar işte arkadaşlar.
Yani yani yani.
Aston Martin uçar bu arada. <laughs> Orada Alonso'cu arkadaşlara da ufak bir zeytin dalı bırakayım. Ben Mercedes'in Red Bull sorun çıkartabileceğini düşünüyorum ama tek turda Verstappen'in de pole şansı var. Ya zaten ben, bence bu sezon muhteşem noktasındayız şu an. yedi pilotun şeyi var yani, pole şansı var.
Verstappen'le alakalı bugün itibariyle olan bir haberi söyleyelim.
Aynen.
Verstappen'in olası bir ceza alma durumu da var. Parça değişiminden kaynaklı. Çünkü Helmut Marko da şunu söylemişti.
İçten yanmalı motoru değiştirecekler.
Eski motorla çıktığı için e, Meksika Grand Prix'sine Max Verstappen her geçen tur aslında e, Max'in performansını kaybettiğini, ciddi tempo kaybettiğini ve o eski motorla beraber belirli problemler yaşadığını söylemişti.
Evet.
Sıkıntı yaşamasının belirli sebeplerinden bir tanesinin de o olduğunu söylemişti. Şimdi e, belirli ölçüden bu arada şey de diyebilirsiniz. O yüzden hani ya kardeşim pazartesi gününden yarış önü videosu çekilir mi diye biraz şartlar ona itiyor. Ben şehir dışından sürekli sürekli gelemeyeceğim için İstanbul'da bu içerikleri yapmak durumundayız.
Tabii.
E, belirli olasılıklar üzerinden gidiyoruz.
Ya son gün değişimler olabilir. Aynen.
Yani bazı değişiklikler olabilir. Onu da söylemek lazım.
Ama zaten bu iş böyledir. Yani mesela atıyorum mesela ben McLaren favori görüyorum. Norris X virajda Lastiği yakar, mahveder ve bütün temposu gidebilir.
Gibi daha
Yani bu aslında sonuçtan bağımsız bir şey konuşuyoruz aslında.
optimum şeyler de üzerinden konuşuyoruz aslında biz şu anda.
Aynen. Yani dediğim gibi sprintte mesela McLaren çok kötü ayarlar ve dördüncü yarış olur mesela. Olabilir yani.
Gibi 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 olabilir olabilir.
Amerika'da mesela aynen inanılmaz bir önden kayma vardı.
Amerika'da gördük mesela, belirli oranda gördük bunu.
Bunlar olabilir ama yani pist şeklinin hitap ettiği tarza bakıyoruz. Mercedes'in burada Red Bull'a rakip olabileceğini düşünüyorum. Ben tek tur zaten pole şansları var bence. Ee, yarışta da belki rakip olabilirler. Arka tarafta Haas'ın inanılmaz bir performansı var bu arada. Yine Haas.
Evet ve burası yine Haas için bu arada
Bir tek orta sektörde Williams kurtarırsa kurtarır, onu söyleyeyim. Onun dışında Haas olabilir.
hı hı.
Ee, Aston Martin işte dediğim gibi soğuk hava olursa <laughs> e, biraz iyi olabilir. Onun dışında aslında ben hani çok yakın bir şey bekliyorum yarış açısından.
Beklentim arka tarafa da girmişken Racing Bulls'lardan da merak ediyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Geçen sene
Evet, geçen sene Meksika'da zaten harikulade bir Racing Bulls vardı. Çok muazzam bir temposu vardı ki Ricciardo'nun o yarışı ortaya koydukları da ortada. Brezilya'ya geldiğimizde yarışın başında Ricciardo biraz kaza kurşununa gitmişti ve tur yemişti.
evet doğru.
Yarış boyunca özellikle Ricciardo'yu takip ettiğimizde muazzam bir temposu vardı bu arada Brezilya'da. Tek başına yarışıyordu vesaire ve orada arabanın aslında az çok nasıl bir hızı olduğunu, hatta ve hatta tıpkı Meksika'da olduğu gibi ilk altı yedi içerisinde kendisini atabilecek hızı olduğunu görmüştük gibi.
Alonso ile Perez'e benzer tempo tutturuyordu bak. <laughs> Acayip temposu vardı.
O yüzden Racing Bulls mesela bu hafta da benzeri oldu. Meksika yarışı için söylüyorum. Meksika'da da bence tam anlamıyla tempolarını ortaya koyamadılar.
Koyamadılar.
Ciddi bir şey vaat ediyorlardı. Belirli oranda arabaya da uyan bir pist ve Brezilya'da benzer şekilde onlara belirli oranda uyabilecek pistlerden bir tanesi. Merak ettiğim, arka sırayla alakalı merak ettiğim takımlardan biri de onlar açıkçası.
Öyle öyle. Aynen öyle. E bir de orada da şimdi ufak ufak tabii mücadeleler var. Mesela Williams'la Alpine'in mücadelesi var. Alpine
Racing Bulls'la bu sefer Haas'ın var. on puan oldu oradaki farkta.
Racing Bulls'la Haas'ın var. Racing Bulls'un iyi sonuç alması lazım. Williams'ın artık yani şu aracın performansına değecek bir puan alması şart. Çünkü Alpine şey deniyor artık böyle. Ocon'u pit alıp <laughs> hızlı tur çalmacalar.
Hızlı tırçal.
Alpine de o işin şeyini bilir yani, mevzusunu biliyor. Çünkü yarış kültürü olan bir takım. Ufak ufak böyle Gasly'de puan. Gasly'nin performansı çok yükseldi bu arada.
Evet. Evet.
E, Gasly'de övmeden gitmeyelim. O yüzden orada da aslında ufak mücadeleler var. Onlar da keyifli olacak ama ana grupta ya yine acayip bir yarış olacağını düşünüyorum ki Brezilya yarışılabilecek bir pist yani. Switchback'lerle beraber. Ee,
Farklı çizgiler. Geçen sene bunun örneğini bize Alonso ile beraber Perez vermişti. Yani farklı çizgilerle gelen iki sürücünün ki turlar boyunca Perez geçememişti Alonso'yu.
evet.
Yani Alonso o kadar iyi konumlandırıyordu ki arabasını.
Bir türlü fark edememişti. Evet.
Muazzam konumlandırıyordu ve Perez geçememişti bir türlü mesela orada.
Bu işte e, son sektörün sonuna giderken sağ bölümde Alonso daha dışarıdan alıp aracı daha düz çıkartıyordu.
Aynen.
Perez e, içeriden almaya çalışıyordu ve son viraj için de aynısını yapıyordu bu arada Alonso.
Aynen. Daha dipten giriyordu.
Perez kerbe vuruyordu, Alonso vurmuyordu. Ve bu sayede Alonso daha rahat ivmeleniyordu.
Hı hı.
Böyle ufak triklerin de olduğu pist çok keyifli bir pist. Yağmur gelir mi? Gel- Bence yağmur gelmese bile çok keyifli bir yarış olacağını düşünüyorum ben.
Zaten bu sezonun artık son dört yarış haftasına gidiyoruz. Önümüzde kalan yarışlar an itibariyle Sprint Brezilya, Las Vegas yarışı, Sprint Katar yarışı ve Abu Dhabi yarışı. Son dört yarış puan farkı bir hayli düşmeye başladı. kırk yedi puan oldu.
Takımlarda puan farkı düşük.
Takımlarda da şu an Ferrari'nin e, şampiyonu liderliğini alma ihtimali, yani çok yakınlar birbirlerine.
yirmi dokuz puandı galiba.
Biraz puan tablosunda ekstra olarak, görsel olarak da getiririz.
Yani çok gerçekten yakın bir savaş var. Çok yakın bir mücadele var ve toparlamak gerekirse McLaren'le beraber Ferrari'nin ben de açıkçası galibiyet için normal şartlarda mücadele edeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ve hoca şöyle söyleyeyim, galibiyet için bu sefer sprintte Norris diyorum ben galibiyete.
Sprint'te Oo, hadi bakalım. Ben sprint'te bu arada Red Bull'da olabilir çünkü düşük yakıtta biraz daha az sorun yaşıyorlar.
Ha olabilir tabii ki. Amerika'da da çünkü iyiydi.
Aynen.
Ama işte bakalım.
Ben Red Bull tek turda çok iyi olacağını düşünüyorum bu arada. Bak Red Bull da pole savaşında olacak ama yarış, ana yarışta biraz gerileyeceklerdir.
Hı hı. Ana yarışta sıkıntı. Sprinte Norris'i yazdım.
Hadi bakalım.
Ana yarışa da sallıyorum şöyle bir. Çok ciddi yorum değildir bu arada. Ana yarışa da ne diyelim? Leclerc, Norris, Verstappen, Sainz diyeceğim. İlk dört yapmış oldum ama böyle bir sıralama yaptım.
Ee, benim tahminimi söylüyorum. Birinci antrenman bir iki McLaren. <laughs> Sprint sıralama bir iki McLaren. Abi bu pist çünkü çok McLaren'lik pist. Yapacak bir şey yok yani. Ben söyleyeyim, ben McLaren'in bütün ya sprint sıralamadır, sprint yarıştır, ana sıralamadır, normal yarıştır. İlk üçte iki pilotlu olacağını düşünüyorum. O kadar güçlü bir hafta sonu bekliyorum McLaren tarafından.
O Piastri'yi de dahil ediyorsun yani sen işin içine.
Ya Piastri artık dersini almıştır herhalde. Ya şöyle söyleyeyim, araç hızı en azından orada olacak bence. Ama Piastri'ye söz veremiyorum en azından, <laughs> öyle diyeyim.
Yani Meksika'da da biraz o oldu, yine kayboldu yani Meksika'da da bakınca.
Öğrenecek genç çocuk. Hızlı ama biraz dikkatsiz.
Yani pole pozisyona kimi diyorsun?
Norris diyorum.
Pole pozisyonu Norris, sprint galibiyeti Norris.
Ya Macaristan Hollanda tarzı bir şey bekliyorum.
Tamam hadi bakalım.
Ama bunun işte atıyorum otuz saniye farklı değil, atıyorum yedi saniye farklı. Arkada Ferrari'ler olacaktır Ferrari bir sorun yaşamazsa diye.
Hı hı.
Çünkü Singapur'da da arkada Ferrari olması gerekiyordu.
Evet yani Ferrari orada sıralamalarda bu sefer haşat etmişti Carlos ve Leclerc ikilisi.
Aynen. O yüzden ben öyle bir hafta sonu bekliyorum. Yani normalde aslında böyle çok emin olmam ama yani araç araç onu gösteriyor çünkü biz hani sonuçtan bağımsız bir şey söylüyoruz. Bu aracın bunu yapması lazım.
Hı hı.
Yapamazlarsa da, o da McLaren'ın da varlar artık. Hani kusura bakmasınlar.
<laughs>
Ben bunu derim.
Ya genel hatlarıyla böyle. Son olarak ekleme açısından ben de şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi artık finale gidiyoruz. Büyük finale gidiyoruz bence ve son yarışa kadar muhtemelen Verstappen'le Norris'in şampiyonluk şansı gelecek. Yani Norris'in bir arıza yaşamadığı müddetçe muhtemelen ikisi son yarışa dek şampiyonluk ihtimalleriyle gelecekler.
Evet. Kaç puana gelecekleri önemli. Yani yirmi puan fark olursa çok bir şey çıkmaz.
Yani kritik olan o. Yani çok zor, çok zor.
Yani Norris'in on beşin altına indirmesi lazım. Çünkü yani bence de kurtarmayabilir bu arada ama en azından bir şans olması için.
O bile kurtarmayabilir bu arada.
Hani şöyle bir şey düşünebiliriz. İlk dördü McLaren'ler, Ferrari'ler kapatır. Verstappen beşinci olur. Norris yarış kazanırsa on beş puan. Hani anca öyle yani çok ufak ihtimallerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bence Verstappen aldı şampiyonluğu ya. Ben çok
Ya ben, ben bu arada onu <laughs> sene ortasından beri falan söylüyorum yani. Bence net Verstappen'de.
aynen. Zor yani Norris'in yani Norris'e bir ekstra bir şey lazım.
Hala da. Ben şöyle söyleyeyim. Verstappen yarış dışı kalmadığı müddetçe, yani Verstappen hep oyunun içinde olduğu sürece alır o işi götürür. Yani bir mekanik arıza anca işini bozarsa bozar.
Ya
Diğer türlü yoksa Verstappen bir şekilde tutar kendisini o işin içinde, savaşın içinde.
Norris şampiyon olmak istiyorsa hani Brezilya'da bağlayayım. Bu Brezilya hafta sonunda Verstappen'den on beş puan alması lazım en az. Toplamda sprintle beraber.
Hı hı.
Bir de Verstappen'in ceza alma durumu da var.
Evet.
Olabilecek bir şey.
Ama bunu artık sonuca dökmesi gerekiyor.
Ve geri kalan dört haftada bunu direkt yapması gerekiyor abi.
Tabii burada on beş aldıktan sonra artık on beşe gerek kalmıyor. Onar alması gerekiyor ama
Hepsini bir ama hepsini yani net net kazanması gerekiyor mesela oradan sonra artık.
öyle. Ve Vegas'la Vegas'la Katar'da çok emin konuşamıyorum. Bak burada ne kadar eminim ama Vegas'la Katar'da o kadar emin değilim.
Yani Vegas'ta bu sefer ibre biraz daha kırmızıya doğru dönüyor.
Ferrari tarafında. Aynen, orada biraz Ferrari öveceğiz.
Aynen öyle.
Katar'da Red Bull öveceğiz.
Ama Katar'da ben yine bu sefer denge ve ya tabii ki çok fazla düşük şey yok ama ya gene kendi içinde mevzular var.
Sol ön lastik. Sol ön lastik.
Yani lastik ve denge hususlarından dolayı bir kez daha McLaren diyorum sanki orada Red Bull'dan.
Aynen. Ha öyle mi diyorsun? Ben o kadar emin konuşuyorum. Bak burada o kadar emin konuşuyorum. Bak emin olunca emin olunca konuşuyorum bakın <laughs> sorun yok. Ama emin olmayınca o kadar emin konuşamıyorum maalesef.
Son o zaman şöyle toparlayalım. En hızlı araç olarak McLaren'i bekliyorsun bu hafta sonuna.
Ben öyle bekliyorum evet.
Beklenti olarak söylüyoruz. İkinci sıraya Ferrari'yi yazıyoruz.
Ferrari.
Üçüncü sıraya
Red Bull diyeyim yine. Mercedes'ten çünkü hiç yani o beklediğimi alamıyorum. Red Bull, Mercedes aynen.
dörde Mercedes'i yazarsın. Beşe de ya bu arada normal şartlarda gelişime ve hıza bakınca Williams normalde şu an beşinci araç konumunda bu arada.
Evet.
Gerçekten Williams beşinci araç.
Evet. Evet.
Ama yok abi, Meksika'da bu sefer işte kaza mevzusu oldu. Bir yarış kazası gitti falan.
Abi Albon.
Hani Albon da genel olarak çok ciddi performans ortaya koyamıyor. Orada olmaları lazım ama muhtemelen orada olamayacaklar diyorum ben de beşinci sırada.
O yüzden ben de Haas Williams derim. Ben bence Williams o kadar da kötü olmaz herhalde ya. Ya bak sonuç alırlar almazlardan bahsetmiyorum ben.
Ya bak ben hız olarak bence de çok kötü olmayacaklar.
Aynen.
Ama bu sonuca dökmede ciddi sıkıntı çıkacak bence. Arka tarafta da özellikle Racing Bulls orada bir e, hamle yapabilir bence.
Evet. Ben şöyle söyleyeyim. Alonso özelinde Aston Martin demiyorum. Alonso'nun ben burada puan alacağını düşünüyorum bu arada.
Hı hı.
O yüzden hani ben çok iyi olduğu yerlerden bir de Aston hafif kıpırdandı.
İyi olduğu yerlerden bu arada. Brezilya çok iyi olduğu yerlerden.
Yani çok değil.
Göremedik geçen hafta yarış dışı kalmadan dolayı ama.
Göremedik doğru. Göremedik ama hafif bir kıpırdanma var sanki. Ben ama yine Racing Bulls öne yazarım ya. Racing Bulls çok iyiydi çünkü geçen sene.
<laughs> Evet.
Racing Bulls, Aston yazarız. Alpine, Sauber yazarız.
Bu, bu arada beklediğimiz hani saf tempo olarak hani pure aynen şey yarış sonucundan bağımsız olarak söylediğimiz bir şey.
Evet, yarış sonucundan bağımsız bir şeyden bahsediyoruz şu anda.
Bakalım bunu da görmüş olacağız.
Ama Sauber'in yerine eminim.
<laughs> Sonuculuk.
<laughs> Dedim ben, Bottas yağmurlu havada ilk üç attı kendini, ben sana söyleyeyim.
Diyelim.
<laughs> Böyle bir şey gelebilir bak.
Yok, hocam o kadar da değil, hocam o kadar da değil, hocam o kadar da değil.
O kadar değil. O kadar değil.
Diyerek Kubilay Hocam istersen yavaştan e, Brezilya Grand Prix önünde kapatmış olalım.
Eyvallah aynen.
Bu şekilde dostlar içerikleri olabildiğince sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Diabolica YouTube kanalında gün geçtikçe artık içerikler de sıklaşmaya devam ediyor ve özellikle sezon bittikten sonra da belirli içeriklerimiz olacak planlarımızda olan.
Tabii.
Bunu da diyelim ve yavaştan veda edelim. Abonelikleriniz, beğenileriniz, bildirimlerinizi açmanız önemli.
Çok kritik.
Görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz. Aynı şekilde bir ilk üç tahmininizi de bekliyoruz ana yarış için.
Aynen.
Buna göre belirli ödüllerimiz olacak bilen arkadaşlarımıza. Kubilay Hocam ağzına sağlık senin de.
Eyvallah hocam, senin de aynı şekilde.
Teşekkürler. Sağ olasın. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın ve Formula bir'e kalın.